Bir şey öğrendik ve onun tanıtımını yapacağız sizlere. Çok özel bir bitki var burada. O bitkiyle ilgili az sonra sizlere çok geniş açıda bilgi vereceğiz. Önce tabii yöreselin, yörenin aşağı inişini bulmamız gerekiyor. Hadi bir bakalım. Hadi bir bakalım. Bu arada bunun adı da şey... Ee, söyle şunun adını. Şeytan tüyü. Bundan e, insanlar, bazı insanlar vardır şeytan tüyü sahibi olurlar. Biz de öyle olmak istiyoruz. Hadi gidelim. Bir şey bulamadım. <laughs> İniş var ama çıkış yok. <laughs> Oğlum aşağı insek ne olacak? Aş <laughs> Evet. İniyoruz. Ee, aşağısını sizlere anlatmaya devam ediyorum. Burası... Hakikaten buraya daha önceden ben de geldim ha. Hatırlıyorum yani buraya daha önceden geldim. Bir özelliği var mıdır buranın ben bilmiyorum ama. Lise yıllarında geldim galiba. Tabii o zamanlar biz Avrupa'yı gezerdik lise yıllarında. Şimdi bu da o, o yöreleri gezdiğimiz yerlerden bir tanesi. Allah! Allah! Evet işte <laughs> ilk insanı da bulduk burada. <laughs> Aşağıda bir insan var.
Vallahi.
Vallahi var. Bir insan yakaladık. Ve midye topluyor. Neden? Açlıktan. Açlıktan midye topluyor. Teyzeyi çekme, akşam şikayetçi olur. <laughs> Açlıktan midye kabuğu yiyor buranın altı. Evet. Ee, merhabalar. Merhabalar. Merhaba. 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 Güzel teyzeler burada. İlk televizyon burada bulunmuş oğlum. Sen bırak onları. <laughs> İşte dünyanın herkesin bilmek istediği ama bulamadığı ilk televizyon. Biz şimdi kendimiz bunu bulmaya çalışsak da gene açmış vaziyette. Açmadığı sorun sana. Şarjı bitiyor. Gözden bak gözden. Bunlar da ilk televizyonun parçacıkları. Geldiğimiz yolları falan sizlere gösterdik. Ee, iki hafta süresince değişik yerleri, farklı yerleri sizlere tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. İmkanlar doğrultusunda uzak yerlere gidebilmek için e, e, hava yolunu tercih ediyoruz genelde ama deniz kıyısına gelebilmek için deniz yolunu tercih ettik. Ve bir sandalla açıldık yola, geldik biz de sevgili Yavuz'la Fil Dişi sahillerine. Buranın adını gerçekten çok özelliği var. Yavuz size anlattı. Güzelliklerinden her yönden sizlere bahsedeceğiz. Ama özellikle bir konumuz var ki şu son günlerde dediğimiz gibi saçlarla ilgili sorunlar yaşayan dostlar arkadaşlar için yapılmış çok farklı bir konu bulduk. Güncel bir konu bulduk. Ve bakın e, bu bitkinin tohumu çok faydalı oluyor. Yani hepimize <laughs> faydalı oluyor. Benim aklıma bir şey gelmiyor nedense bu bitkiyle ilgili pek fazla ama kısacası tadına bakmak gerekirse tohumu neredeydi bunun Yavuz? Alıyoruz arkadaşlar tohumunu. Ve bu tohumdan bir parça, bir parça yani fazla yok. Ve yiyoruz.
Her şey bir anda değişiveriyor. Hani biz değişmedik. <laughs> İşte arkadaşlar bunları saçlar oynamayı da severim. Ee,
<laughs> İki tane içme dedim oğlum sana ben.
<laughs> saç şeklimiz evet, değişti arkadaşlar.
Fazlasını kaçırdın.
Gördüğünüz gibi. Bu sevgili Ersun'un fikridir. Ersun gelince yiyeceğim seni.
Michael Jackson gibi oldun.
Arkadaşlar işte bitkimizin mucizevi yönü. Gördüğünüz gibi her şekilde değişebiliyoruz. Yani saçlarımız birdenbire gür mü gür. Artık gür bir saça sahibiz. Bir tane daha yediğinizde gür bir sese sahip oluyorsunuz. Başka yemeyin. Hep farklı şeyler sonuçlanıyor. Buradaki bitkiler çok değerli. Ortam çok değerli. İnsanlar çok değerli. Her şey güzel ve ayrıca bu çok kötü kokuyor. <laughs> Neden böyle bilmem. Arkadaşlar dünyanın her yerinde olan şeyleri biliyorsunuz. Burada saçları uzatan şeyleri tabii ama az önce farklı saçı takmıştım. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz dünyanın her yerinde maç izleme alışkanlığı vardır. Ben pek fazla maç izlememekle beraber izleyen arkadaşlarıma eşlik ederim. Ee, arkadaşlarla maç izlerlerken çoğunlukla hep böyle bağırış çağırış gürültü olur. Bakıyorum son zamanlarda bayanlar da maç seyrediyorlar. Bakın burası yerli kabilelerin yaşadığı bir ortam olmasına karşın, dağ tepe her şey farklı olmasına karşın insanlar burada bile maç sevdasına, Avrupa kupalarını takip ediyorlar, milli takımlarını takip ediyorlar. Bakın fil dişi milli takım var mesela. İlginç bir takım. Bizim takımımıza rakip olamazlar gerçi ama onlar bile sinirlendikleri zaman neler yapabiliyorlar? Bakın işte futbol gerçekten çok iyi bir spordur. Ee, saygı duyulması gereken bir spordur. Yapan insanların birbirlerine bağlılıklarını gerektiren bir spordur. Ama e, biliyorsunuz ki sporda bazen şiddet olabiliyor. Biz buna gerçekten çok karşıyız. Yani sporda şiddete hayır demek için bu fil dişi kıyılarında olan bir e, olayı göstermek istiyorum sizlere. Yukarıda e, Zimbabweli kadınlarla e, eşleri kavga etmişler. Maç yüzünden Zimbabweli eşler e, televizyonlarını aşağıya atmışlar. Bakın e, televizyon markası Beko. Ne arıyorsun burada? Ama dünyaya ihraç ediliyor, reklamlarında görüyoruz. O, bu da bir gerçek, ortaya çıktı. Devam ediyoruz kaldığımız yerden her şeyiyle sizlere fil dişi sahilini ve Zimbabwe halkın nerede karıştı bunlar birbirlerini bilmiyorum. Anlatmaya devam edeceğiz. Yerli halkın hayatını sürdürdüğü yüksek zeminlerden birindeyiz. Burada merdivenler var. Size daha önce kral yolunu anlatmıştım. Burada da bir kral yolu var ama bu yol e, dediğimiz gibi maça giden kadınların televizyonlarına attıkları yer. <laughs> Maça kadınların ne işi var? Televizyonu nasıl attıklarını öğreteceğiz. Yavuz'un fikri. Televizyonu nasıl atıyor? Bakın şimdi kameraman öldüreceğim. Bir tane kamera var. Yani atıyorum. Atayım mı? Böyle bak. Zaten bu televizyon da ağır. Bu arada televizyon Beko değil, şov çıktı. O da ayrı bir mesele. Atıyor. <laughs> Eyvah, atmayı bile beceremedim lan televizyonu. Her neyse. Bu arada televizyonun antenleri bunlar. Az önce Yavuz size krallarının sopaları diye tanıttı. Alakası yok. Anten.
Burada e, ağaçlardan herkes yemeklerini sağlıyor. Ve bu ağaç ne ağacı olduğu belli değil. Kurumuş zaten, insanlar tüketmekten her şeyi bitirmişler. Ama deniz e, bütün nimetiyle insanları her yerde olduğu gibi besliyor. Burada da beslemeye devam ediyor. Bakın bitkilerimiz çok güzel. Ayrıca bizden buraya tatile gelenler olmuş. Tatil yapan insanlarımız var. Vatandaşlarımız. Ee, Türkiye'den gelen vatandaşlar. Ah! Gösteremedik be. <laughs> ee, Türkiye'den gelen vatandaşların bıraktıkları. Amerika'da olabilir. Coca-Cola ürünleri oradan geliyor. Ee, bu mor bitkinin çok büyük bir özelliği var. Hikayesi vardır. Bilmem bilir misiniz? Arkadaşlar saçımız uzadıktan sonra bakın sizlere çok <laughs> değerli bitkiler. Niye biz bitkileri tanıtıyoruz abicim? Şifa bitki neyiz biz? Hep bitki tanıtıyoruz. Yöre tanıtıyoruz, bitki tanıtıyoruz. Yöreye gidiyoruz, bitki tanıtıyoruz. Anlamadım gitti bu iş ya. Yok bunun da hiçbir anlamı yok. Bitki işte. Hep bitki tanıtıyoruz ya. Hakikaten ya. Allah Allah. Allah Allah. Alma kayda yeter, yürü yürü sen de yürü. Doğayla beraber olmak, insanlarla beraber olmak. Yani doğayla barışık, insanları seven bir insan olabilmek için bu tropikal iklimlere sahip olan adalara ve bu yarı burun olan kıtaya gelmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Biz öyle yerleri geziyoruz, öyle iklimleri görüyoruz, öyle insanlarla, öyle bitkilerle tanışıyoruz. <laughs> Ulan bitkiyle tanışılır mı? Yani her şeyde farklı insanları, farklı yöreleri görüyoruz. Ama burası gibi sevdalandığımız bir yer olmadı arkadaşlar. Çok güzel bir ortamı olan bu adamızda insanlar çok sıcak <laughs> ve <laughs> birbirlerine sımsıkıya bağlanmışlar. Aslında bu bağlılıklarının gerçekten çok büyük bir etkisi var. Ee, insanlar e, adada yönetim şekli cumhuriyet olmasına karşın e, öyle bir yöneticileri falan yok.
Bakın çiçekler harika kokuyor.
Sevecen insanların yaşadığı minik minik varlıkların var olduğu. Biz onlara pikme diye e, anlatırız genelde, belgesellerde öyle anlatırlar. Ama biz burada onlara Zimbabweli vatandaşlar diyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum bunların ne kadarını izleyebileceksiniz, ne kadarını izleyemeyeceksiniz. Buraları anlattığımız yerleri ne kadar beğeneceksiniz. Demek ki benim saçım uzun olsaydı şu kadar ben böyle davranacakmışım ha. Paso böyle yaparmışım. Hani kızlar böyle yaparlar ya, böyle saçlarını sürekli toparlarlar abi. Ben de öyle bir şey yapacakmışım yani. Yani ee, hadi gidelim.
Tamam uzatma geç. Geç.
Ya uzatma abi, gençler bana. Şu para bak, elinde poşetle gezdiriyor beni.
Yöre yöre Anadolu'da arkadaşlar bu hafta tanıttığımız ilçelerimiz ve iller, il, ilçeler ve iller yok. <laughs> Adalarımızdan birini tanıttık sizlere. E bakın hep bitkilerinden bahsediyoruz. Bizim orada da böyle kozalaklar var, orada da var. Ama insanların yaşam şekilleri çok farklı. Yani evleri farklı, arabaları farklı. Volkswagen var, oraya alma. <laughs> O araba farklı, bizde de var. Ee, arabalarını gösteremesek de evlerini gösterebiliriz. Evleri biraz farklı bizlerden. Ee, evleri farklı. Ve hala yemeklerini şeylerde pişiriyorlar. Köpek çıkarsa kaç. <laughs> Direkt şey yapma. Ee, yemeklerini odun ateşiyle pişiriyorlar insanlar. Böyle bir durum var burada. Tabii doğalgaz ve tüp olanağı olmadığı için tüp yirmi beş G D'li burada.
Camdan sana bakıyorlar. Camdan sana bakıyorlar.
Efendim?
<laughs> Camdan sana bakıyorlar.
Bakıyorlar mı? Evet. Merhabalar. Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim. Burada e, şark sofrası oluşturabiliyorlar deniz kıyısına yakın. Türk adetlerini her yerde yaşatmaya devam ediyorlar. E, Türk adetlerine <laughs> çıkıyorsa Zimbabwe'de be abi. Bizim de aklımıza gelen saçmalığa bak. İşte insanlarımız her yerde olduğu gibi burada da sohbetlerine devam ediyorlar, konuşmalarına devam ediyorlar. Çok farklı bir ortam. Ama kıtalar arası gezmiş olmamıza karşın buradaki insanlar da bizi gördüklerinde yüzlerinde bir gülümseme ve tebessüm oluşuyor. Sağ olsunlar sıcakkanlılıklarını görmek. Ayrıca Türkçe biliyorlar. <laughs> Öyle de bir durum var. <laughs> Sen çekişmiş dedi. <laughs> Evet.